Hadi kaldır.
Geliyor, of ellerim kesti. Of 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 of.
Onur abi yemeği.
Ve beklenen gün geldi. Balon balığı kuyruğu artık 5 lira. İlk av Antalya'dan.
Balonun kuyruğuna 5 lira veriyorlar.
Bunun kuyruğu 7,5 lira abi.
5-10 tane yakaladın.
Kızıldeniz'den gelen ve Akdeniz'le Güney Ege'yi istila eden balon balığı balıkçıların kabusu. Ağlarına, oltalarına zarar veriyor ve tam anlamıyla istilacı. Ekosistemi tehdit ediyor. Dişlerinin keskinliği ve zehirli olması da cabası. Tarım Bakanlığı balon balığı avcılığını teşvik etmek için bu yıl her bir balon balığı için 5 lira ödenmesine karar vermişti. Uygulamada başladı.
Kızıldeniz'den gelerek Akdeniz'deki balıkçıların ağlarına kadar zarar veren, hatta kendi türünü dahi yiyen predatör balık, balon balığı artık ekonomiye kazandırılıyor. Balıkçılar gece saatlerinde denizden tuttukları balon balıklarının kuyruğunu keserek işte buraya getirdi ve bu balıklar görevliler tarafından tek tek tespit edildi. Artık kuyruk başına balıkçıya 5 lira ödeme yapılacak.
Yıllardır zaten başımızın belasıydı. Devletimizin de böyle bir şey çıkartması çok güzel oldu.
Antalyalı bir balıkçı avladığı 400 balon balığının kuyruğunu tutanakla görevlilere teslim etti.
Poşet poşet getirilen balıklarda bir noktaya çok dikkat ediliyor. Predatör balık, balon balığının en belirgin özelliği olan derisinin bu şekilde benekli olmasına özellikle dikkat ediliyor. Bu şekilde olmayan, yani derisi görünmeyen balıklara ise ödeme yapılmayacak.
Gördüğünüz gibi kuyruk son kısmı hilal tarzında. Biraz kuyruk uzun kesildiği için benekleri de görebiliyoruz. Ve kuyruğun orta kısmında uca doğru olan, kuyruk sapından uca doğru olan kısımda da sarımtırak bir renk bu balığın kuyruk ayrımı yapmamız için yeterli özelliklere sahip.
Balon balığı teşviği bu yıl sonuna kadar ve 1 milyon adetle sınırlı. Sadece Antalya'da yetkililere 1 saatte 1100 balon balığı kuyruğu getirildi.
Of ellerim kesti. Of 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 of.
Oo, çocuğum.
Onur abi.